Silkin karal ülkem silkinin. Amanın silkin kara devem silkin çanın zilini bakın yavrum, yavrum, yavrum. Hele dal geliver begi sakın yavrum. Amanın bebeğim dalda kaldı, gözlerim yolda kaldı. Bak yavru nerede kaldı bebeğim, ne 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 bir tanem ne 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 ne. Amanın kartal kanadın kırılsın, neyneyim hele kartal kanadın kırılsın, çamcaz dalların dürülsün. Bebeğim ne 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 oy bebek oy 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 oy. Hele yavruyu daldan alırsın, nedim bebeği daldan alırsın. Bebek seni bilemedim mi, neni çalıp sallamadım mı? Kaynanamdan hacab ettim, yavru kaldı diyemedim. Bebeğim ne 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 bir tanem ne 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 ne. Yüce dağ başında dağlanan kurban gelen ölü geledim mi?
Mehmet emmi ha.
Amanın nedim gelen yüce dağ başında da kurban ölü geledim. Aynalı beşikte de babe kurban bebek biledim. Bebeğim ne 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 ne. Aşiretten hacab ettim, yavru kaynanamdan hacab ettim. Bebek kaldı diyemedim mi? Bebeğim ne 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 ne. Oy bebek oy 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 oy. Bebek seni bilemedim, neni çalıp sallamadım mı? Aşiretten hacab ettim, yavrum kaldı diyemedim. Bebeğim ne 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 bir tanem ne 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 oy ne.